Ailede kim kaldı?
Hayır, gitmek isteyenler kendi
Yeni duydum. Aa.
Seni mi çeker?
Bak ben hiç ona diyor muyum anne bütün bir ailemizi yedin darma duman ettin. Hala gözün traliçede demiyorum.
Hiç gocunmuyorum, hiç gocunmuyorum.
Ama ben sana
Yiyenlere söyle, Allah'ıma şükürler olsun. Kimseyi ben yemedim.
Başlarını yedim. Ailede kim kaldı?
Hayır, gitmek isteyenler kendi isteğiyle gittiler. Ben hiç kimseye bir şey yapmadım.
Ama ben sana çok imreniyorum. Bak hala da göğsünü gere gere ben kimseye bir şey yapmadım diyorsun.
Yapmadım ki.
Ben bayılıyorum. Keşke şu yengemin özgüveni biraz bende olsa. Keşke ben de yaptıklarımdan bu kadar pişmanlık duymasam.
Vallahi vicdanen rahatım.
Keşke. Aynen.
Hiç,
Kullanmayınca insan rahat oluyor tabii.
Yok vallahi.
İnsan vicdanı kullanmayınca otomatikman rahat oluyor.
Yok vallahi.
Ben de karıncaya şöyle üflesem 2 gün yatamam.
Canım çıksın. Ay tanımasam seni pahalıya alacağım ama maalesef çok iyi tanıyorum.
Ne yapsan?
Sen hem de sen.
Bak çok fazla merhamet iyi değil.
Hem de sen.
Karıncaya ne yapsan?
Karıncayı üflesem 2 gün uyuyamam.
Sen.
Ama herkes bana DM'den yazmış ki Kadir Bey yengeniz ne kadar zayıflamış. Bütün gün ben kendimi harap ediyorum orada burada üzüntüden kadın erimiş. Dedi ki Kadir seni çok düşünüyorum. Hep aklımdasın. Yoksa asla içi içini yememiş yani. Ah kafada neler dönüyor ama bak.
Yo sağ olsun Sedef Ertürk beni zayıflattı.
<laughs> Sedefciğim hiç uğraşmana gerek yoktu aslında. Yengem zaten içinden geçirdikleriyle yavaş yavaş eriyordu içi içini yediği için ama yaptığın işlemlerin üstüne biz yengeme dünyayı yedirdik burada.
Eriyordu. Hayır domates salatalık.
<laughs> Birazdan traliçe. Hakiki.
Tam ayağının altındaydı.
Nereden gelmişti kız bu Çin vazosu mu?
At at.
Bir de diyor ki ben kimsenin başını yemedim.
Terlik, terlik değil. Bak oralar hep cam.
Bak 5 dakika geçmedi.
Bak o arkası hep cam.
Kendi sakarlığınızdan kırıyorsunuz.
Git terlik değil.
Adınızı da koyuyorsunuz ki nazar.
Yenge. Ay anneciğim neyse ki bize bir şey olmadı.
Git git. Ayağına gidecek.
Demek ki biz patlayacaktık gördün mü? Ben de diyorum ama bir başım ağrıyor bir başım. Canım yengem o kadar iradeli ki şu anda <clears throat> bol karamelli, taze, hem manda hem keçi ve hem inek sütüyle yapılmış traliçe. Muhteşem bir tatlı kekin.
Üçünü de mi karıştırdın? Hep bana inat yapıyorsun bu işleri.
Duyan da diyecek hiç biz de evde traliçe yemiyoruz.
Lokma da yemiyor.
Ama taptaze. Sütü de çok güzel.
Çok betersin Kadir.
Ama benim yengem kesinlikle iradeli bir kadın.
Çok betersin.
Asla yoksa bu çıtır, taze, yeni kızartılmış lokmadan bir ısırık daha alır da.
Senin yaptığını kimse kimseye yapmaz.
Yapsa yapsa ezildi ailesi yapar.
Canımsın Ya.
Ancak bunu Kadir Ezildi yapar.
Sen misin bana o kalın merinos halılarını su geçirmez halıları yıkatıp yıkatıp da ondan sonra kullanmayıp.
E keşke sen de bana su geçirmez.
Ha.